Bizim sınırlarımızdan arabayla birkaç saat uzaklıktaki çocuklar. Dedik ki bir dayanışma konseri yapalım. Biz de sizleri seviyoruz, biz de yanınızdayız diyelim.
Söz konusu çocuk olduğu zaman dil, din, ırk, mezhep hiçbir şey söz konusu olamaz.
Ya bugün neden buradayız çok belli değil mi? Gazze'de çocuklar ölüyor, masum insanlar katlediliyor. Adeta bir soykırım gerçekleştiriliyor. Buna karşı olan duyarlılığımız için buradayız.
Şunu görüyorum, Batı hiçbir zaman bu medeniyet ve refahını Doğu ile paylaşmak istemiyor. Bunu da her konuda belli ediyorlar. İsrail'e karşı geçmişte olan bitenden dolayı borçlu olan bütün Batı aslında onların yanında oluyor.
Bir insanın bize ihtiyacı varsa, biz de elimizi uzatabileceksek eğer ne gerekiyorsa.
Ölüm haberleriyle her gün çocukların nasıl kıyıldığını görerek güne başlıyoruz ve bunun affedilir mantık çerçevesine koyulur hiçbir tarafı yok.
Kalbimiz Filistin'de çocuklarımızın yanında. Sağ olun.
Ünlü sanatçı Haluk Levent, İsrail saldırısı altındaki Gazze'ye destek için sahneye çıkacak. O konser on yedi Aralık'ta Bostancı Gösteri Merkezi'nde olacak.
doksan altı doğumluyum ve benim çocukluğum Irak Savaşı ile Afganistan, Bosna, hep buradaki acılarla aslında geçti ve onları hep takip ettik çok yakından. Ben Mart ayında da yine Filistin bölgesine, Batı Şeria'ya ve Kudüs'e de gittim. Oradaki durumu çok capcanlı bir şekilde hala hafızamda olduğu için gözüme direkt orada tanıştığım insanlar geldi. İlk günden beri aslında Gazze'nin başına geleceklerini de idrakindeydim. Tepkimi hep yüksek sesle ifade ettim açıkçası. Buraya gelme sebebim de Haluk Levent aslında burada bir şey daha başarıyor. Onu söyleyeyim ilk öncelikle. Psikolojik bir üstünlüğü vardı İsrail'in. O şu an e, yıkılmış durumda. Bu savaşta toplu tüfekle kazanamayacağını bence çok net bir şekilde görüyor.
Yani iki bin yirmi üçteyiz ve hala bu tarz olayların devam etmesi çok üzücü. Elimizden çok büyük bir şey gelmese de en azından bu tarz işlerin içerisinde bulunmak bir nebze olsun vicdanımızı rahatlatmaya yetiyor. Buna vesile olan öncelikle Haluk Levent'e çok teşekkür ediyorum ve burada olmaktan gerçekten gurur duyuyorum. Umarım elimizden daha fazla şeyler gelir de daha fazla yardımda bulunuruz Gazze için.
Alın hemen bir, bir gir çık yapalım nakarat A'dan hemen. Direkt sözle de girebilirim. En azından küçücük bir şey bile yapabilmiş olmak bizi çok mutlu ediyor. Çünkü her gün ölüm haberleriyle, her gün çocukların nasıl kıyıldığını görerek güne başlıyoruz ve bunun affedilir mantık çerçevesine koyulur hiçbir tarafı yok. Bir şekilde destek olmak, yaraya merhem olmaya çalışmak, en azından o halkın yanında olduğumuzu gösterebilmek istiyoruz. En önemli kısmı tabii ki bu.
Amaç birkaç ay içerisinde sekiz bin çocuğun öldürülmesini protesto etmekti. Bu çocuklar bizim sınırlarımızdan arabayla birkaç saat uzaklıktaki çocuklar. Bunlara duyarsız kalmak, yani insan olmanın erdemini yaşamak için duyarsız kalmamamız gerekiyordu. Bu sebeple buradaydık. O çocuklardan bahsedince gördüğünüz gibi kelimeler düğümleniyor. Dedik ki bir dayanışma konseri yapalım. Biz de sizleri seviyoruz, biz de yanınızdayız diyelim. Biz de İsrail'in o yayılmacı politikasına karşı olduğumuzu belirtelim diye burada olduk.
Yollara tek dileğim bir ışık.
Bence var ya, sen bunu söyle ben diyeyim.
Bir tane Meryl Streep'in bir filmi vardı Yahudi zulmünde. Elinde isim değil numarayla etiketlenmişlerdi. O zaman bir çocuktum o filmin olduğu zaman. O zaman ben ondan çok etkilenmiştim, çok üzülmüştüm. Bugün aynı zulmü onlar Müslüman halka yapıyorlar. Nasıl bunu bu kadar zulmü yapabiliyorlar? Buna şaşıyorum ve Filistin'in yıllar evvel duvar kenarında öldürülen baba ve oğlun acısını hayatta sorsanız iki unutamadığınız görüntü o iki görüntüyü derim. O filmdeki o numaralı sahne ve o çocuğun duvar kenarındaki öldürülmesi. Yıllar geçti. Ben o zaman gençtim. Şimdi orta yaşı bile geçirdim, yaşlandım. Halen daha aynı zulüm devam ediyor ve bu çok üzücü. Bitmeyen bir zulüm, bitmeyen bir eziyet.
Yine sabaha vardım, usanmadan aradım aşkı. Uzun senden çok uzaktı, vazgeçemedim, vazgeçemedim.
Brecht'in bir lafı vardır. Hep de böyle dönemlerde ortalıkta dolanır. Karanlık dönemlerde de şarkı yazacak mıyız diye. Evet, aslında karanlık dönemlerde şarkı yazacağız. Duyurmak için bu karanlık dönemleri, iz bırakmak için. Evet, bugünlerin belki şarkıları, türküleri de yakılacak. Böyle işte hep beraber belgeselleri de yapılacak, şiirleri de yazılacak, filmleri de yapılacak ki bütün bu sanatçılar bir araya gelip ses yükseltecek ki belki bundan yüz sene sonra da inşallah insanlık ders çıkaracak ya da kendi insanlık hallerine üzülmeye devam edecek.
Baskın yedim gün gece, gün gece, gün gece.
Örselendi aşklarım, üstelik bir uzak diyardayım.
Gazze'de dev bir cinayete kurban giden bu masumların, yetimlerin sesi olmak için, onların sesini yükseltmek için buradayım. Ve tabii ki Haluk abimiz, o daha alo dediği anda hepimiz buraya dizildik ve dev ustalarımız var bugün burada. Benim fanı olduğum, onları dinleyerek büyüdüm. Bülent Ortaçgil gibi, Derya Köroğlu gibi. Yaşıtlarım var, benden küçükler var. O kadar çok meslektaşım burayı doldurdu ki barış için bir araya geldi ve ses yükseltmeye karar verdi. O nedenle çok gururlu ve mutluyum.
Günaydın anneciğim, günaydın babacığım, yine sabah oluyor.
Böyle bir konser akşamı benim de bu çorbada bir tuzum olmasından gurur duyarım. O yüzden buradayım. Savaş bütün iğrençliğiyle sürmekte. Ve bu savaşta da Gazze'de bir sürü kadın, çocuk, masum insanlar ölüyor. Bunlara karşı aktif olarak bir şey yapılamıyor. Ancak yardım edilebilir. Çünkü bütün dünyada bu konuda hemfikir değil. Sadece benim gördüğüm kadarıyla son on beş yirmi yıldır Türkiye kendi adına bir tek konuda hemfikir oldu. O da o konudur. Yani sağcısı, solcusu, osu busu, batısı, doğusu, dinlisi, dinsizi, herkes burada bir katliam olduğunu ve İsrail devletinin orada bir soykırım yaptığını konusunda hemfikir.
Her tutsağın bir kaçışı, uykunun uyanışı da vardır.
Kendimi onların yerine koyduğum zaman belki de üç beş nesil, belki de daha da fazla sonra da sürecek bir kan davasını görüyorum. Yani ben de onların arasında olsam, ben de büyüdükten sonra onlar gibi bir militan olmak zorunda kalacağım. Batı hiçbir zaman bu medeniyet ve refahını Doğu ile paylaşmak istemiyor. Hiçbir koşulda paylaşmak istemiyor. Bunu da her konuda belli ediyorlar. Ayrıca bu ülkelerin kendi menfaatleri ve çıkarları kimin haklı, kimin haksız, kimin yanında durmaları gerektiğine dair de tek kriter oluyor. Bu da aptalca bir şey. Çünkü örneğin İsrail'e karşı borçlu olan, geçmişte olan bitenden dolayı borçlu olan bütün Batı aslında onların yanında oluyor. Halbuki bu son olayda kendi kamuoyları bile kabul ediyor ki orada bir katliam sürmektedir ve masum insanlar ölmektedir.
Gündüzü de vardır. Yüzünü dökme küçük kız.
Bugün farklı bir amaç için buradayız. Birkaç gün önce Amerika'da iken bir röportajımda karşımdaki gazetecinin sorusu şöyle canlanmıştı. İşte Yahudilik, Musevilik, hayır dedim. Hayır. Biz hepimiz kardeşiz. Musevi de bizim kardeşimiz. Hristiyan da bizim kardeşimiz. Bizler hiçbirine karşı değiliz. Onlarla aynı dünya içinde muazzam yaşayabiliriz. Bizler İsrail politikasının bu bu soykırımına karşı, İsrail hükümetinin soykırımına karşı bir şey yaptık diyebiliriz bu dünyada. Bir şey yaptık yani. Ne yaptık? İşte ressam resim yaptı. Ya ben müzisyenim, ne yapabilirim ki? Konuşurum, tweet atarım, bilgilendirme tweetleri atarım. Ama hani bir de bir şey, konser yaparız. Hep beraber dostlarla oradaki çocukları anarız dedim. Buradaki şarkılarımız da onlara gider dedim. Böyle bir gece çektim. Hoş geldiniz dedim.
Kardeşim, her akşam böyle için kederlenip mutsuz olacaksın. Meyhane masalarında kahrolacaksın. Ya dışındasındır cennetin ya da içinde ya.
E bugün neden buradayız? Çok belli değil mi? Yani Gazze'de çocuklar ölüyor, masum insanlar katlediliyor. Adeta bir soykırım gerçekleştiriliyor. Buna karşı olan duyarlılığımız için buradayız. Sanatçı olarak bizim de kendimizi ifade edebildiğimiz şekil bu. Söylemek istediklerimizi dile getirdiğimiz şekil bu. Hani bunun bir kesimle alakası yok. Bir, bir düşünce tarzında ya da bir hayat görüşünde olmanla alakası yok. Bu insan olmakla alakalı bir şey. İnsan, yani merhametinin olması, vicdanının olması. Eğer bu dünya üzerindeysen, bir kalbin varsa, bir vicdanın, bir ruhun varsa olan biten sana ters geliyordur. Ters gelmesi gerekiyordur.
Daha önce birlikte şarkılar söylüyordunuz. Ne oldu? Bak sürpriz.
Wow!
Hoş geldin.
Nereden çıktı o ya?
Böyle bir sürpriz olacak işte. Evet.
Hayat devam ediyor gibi gözükse de dünyada adı savaş olan ama savaş olmayan, savaş karşılıklı olan bir çatışmadır çünkü. Tek taraflı bir soykırım oluyor. Söz konusu çocuk olduğu zaman dil, din, ırk, mezhep hiçbir şey söz konusu olamaz. Şunu söylemiştim bir kere, benim yaşam felsefem bu. İnsanlar ikiye ayrılır. İyi insanlar, kötü insanlar. Bu çok önemli bir şey. Çocuğun dili, dini, rengi, ırkı olmaz. Hangi mezhepten ne düşünüyor, hangi felsefeyle yaşadı ya da büyütüldü bunu düşünemeyiz. Çocuklar iyidir. Çocuklara ne verirseniz yaşamları öyle şekillenir. Çocuklar için buradayız.
Benim buraya gelmemde tek bir amaç var. Tamamen çocuklar için. Bugün bütün şarkıları ve türküleri çocuklar için söyleyeceğiz. Vardır yani, her şey çocukluktan başlar. Bütün duygular orada aşılanır. Her şey orada öğrenilir. Umarım dünyanın hiçbir yerinde savaşlar olmaz. Küçük bir dünyada ama büyük gönüllerle yaşıyoruz. Çocukların ölmediği, yalnızca güldüğü dünyalar için bu gece şarkılar söyleyeceğiz.
Mağrurlanma, mağrurlanma, padişahım, sizi de seni de benim gibi yaradan var, yaradan var. Ah, akan dursun. Aman yar bana, aman yar bana selam göndermiş. Selam beni kandırmaz. Aman kendi gelsin, aman aman.
Bir insana nefes olabilmek, bir insana el uzatabilmek yapabiliyorsak dünyanın en büyük duygularından bir tanesi. Kimisi der ki o haklı, bu haklı, o iyi, bu kötü. Beni hiç ilgilendirmiyor da. İyi de kötü de, doğru da yanlış da. Beni ilgilendiren şey, bir insanın bize ihtiyacı varsa, biz de elimizi uzatabileceksek eğer, ne gerekiyorsa binlerce şükürler olsun.
Zaten Filistin meselesi bir sağ mesele değil, bir sol mesele değil. Komünisti, sosyalisti, muhafazakarı, milliyetçisi, herkesin ortak paydası olmalı. İnsanız ya. Hiroşima'da, Nagasaki'de çocuklar bombalar altında kalıp öldürüldüğünde bütün dünya aynı ortak paydada birleşti mi? Birleşti. Hristiyanı, Yahudisi, Protestanı, Ortodoksu hepsi birleşti. Bizler de Filistin konusunda bütün kesimler birleşmek zorundayız. Bu sebeple buradaydık.
Ben Srebrenica katliamı için, soykırım için şunu demiştim. Dünyanın internetinin olduğu dönemde, televizyonların, radyoların bu kadar anlık haber verdiği dönemde bu soykırım yapılmışsa vay bu dünyanın haline demiştim. Şimdi ise çok daha berbat, çok daha başka bir soykırım yaşanıyor ve tarih bu soykırımı unutmayacak. Tarihe yazılacak bir soykırım olacak. Çok güzel bir dayanışma örneği oldu. Hepiniz ama cansınız diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kalbimiz Filistinli çocuklarımızın yanında. Sağ olun.